DJ Bahadır.
Seni ben kocaman bir yürekle sevdim. Gözlerim değil, yüreğimdi seni gören. Sen damarlarımdaki kana karışıp geldin, oturdun yüreğime. Bir başka yerde olamazdın zaten. Sen benim en değerli yerimde, yüreğimde olmalıydın. Orada kalmalıydın. Çok aşka ev sahipliği yapan bu yürek ilk kez bu kadar kolay kabullendi seni. Herhangi bir konuk değildin artık. Bu yüzden ne ağırlama faslı vardı ne de uğurlama. O yüreğin gerçek sahibiydin. Şimdi sonbahardan kışa giriyoruz ya, ben dört mevsim baharı yaşadım seninle. Çiçek çiçek açtın yüreğimde. Gökkuşağı zayıf kaldı senin renklerin karşısında. Taze bir yaprak gibi yeşildin. Açelyaydın pembeliğinde. Üzerine çiğ tanesi düşmüş sarı güldün. Kırmızıydın bir ateş gibi. Ve maviydin. En çok bu renkle anmayı sevdim seni. Denize tutkundum. Denizi sensiz, seni denizsiz düşünemezdim. Seni severken dünyayı da sevdim ben. İnsanları da. Kendime bile dar gelirken içimde herkese yer olan bir hayatın sahibiydin artık. En kızgın, en tahammülsüz olduğum anlarda bile seni düşünmek yetti bana. İçimdeki sevinç yüzüme yansıdı. Güldüm. Beni böylesine güldüren senin sevgindi. Ve ben kaygısız, içten gülüşün ne demek olduğunu, nasıl güzel bir şey olduğunu anladım seninle. Her şeye rağmen sevdim seni. Güçlüydüm, aşamayacağım hiçbir zorluk yoktu. Koca bir kente, koca bir ülkeye kafa tutabilirdim. Sen elimden tuttuğunda patlamaya hazır bir volkan gibi hissederdim kendimi. Menzil sendin ve ben o menzile ulaşmak için önüme çıkan her şeyi yok edebilirdim. Sana ulaşmamı engelleyecek her şeyi eritirdim, kül ederdim. Sana ulaştığımda ise sakin bir göle dönüşürdüm. Ve o göle bir tek sen girebilirdin. Sevdim ve hayranınım da. Her halin çekti beni. Duruşunu, uyanışını, gülmeni, kızmanı, şaşkınlığını, saflığını, kurnazlığını, çocukluğunu, olgunluğunu sevdim. Sesini de sevdim suskunluğunda. Küçük oyunları, kaprislerini, sitemlerini, korkularını sevdim. Seni ve o doyumsuz sevdanı, uçarı sevdanı anlatacak kelime bulamadığım çoğu zaman, sığmadığın cümlelere ve hiçbir cümle seni yeterince tarif edecek kadar derin olmadı. Seni severken yorulmadım çünkü sen yaşam kaynağımdın. Her gün yenilendim, seninle çoğaldım, büyüdüm, eksik kalan neyim varsa tamamladım. Ölmeyecektim çünkü sen ölmezliğin ta kendisiydin. Sevdim işte, ötesi yok.
Bahadır.
Korkma benden, ben istenmeyince günah da olsa kollarından tutup kendine çek beni. Yasak da olsa yüzüme vurma, ne olur kaçırma ellerini. Sonunda ben de istedim de bir kez olsun öpmeyi. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Sonunda ben de istedim de bir kez olsun öpmeyi. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Günah da olsa kollarından tutup kendine çek beni. Yasak da olsa yüzüme vurma, ne olur kaçırma ellerini. Sonunda ben de istedim de bir kez olsun öpmeyi. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Sonunda ben de istedim de bir kez olsun öpmeyi. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Sonunda ben de istedim de bir kez olsun öpmeyi. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini. Hayal etmek yetmiyor tadını, kokunu ve rengini.